Allah tamamını erdirsin. Çok teşekkürler Evlenme teklifi? Evlenme teklifi yaptınız neler söylemek istersiniz? Çok mutluyum. Benim için çok önemli bir andı. Hayatım. Ee, evlenme teklifini kabul edecek misiniz? Ettim bile. Haklı bir evlenme teklifi. Kesinlikle öyle. Bizim için çok anlamlı. Çünkü halk burada, halk burada. Evet, gezi parkında. Evet, ben çok mutluyum. Ee, sevgilim çok heyecanlandı. Onu şaşırttık. Yiyenlerimle beraber yaptık bu organizasyonu. Onları da çekebilir miyiz? Buraya doğru alabilir miyiz? Ee, hem Gezi Parkı'na geldiniz hem eylemcilere destek verdiniz. Kesinlikle öyle. Hem burada emanetini teklif ettiniz. Neler söyleyeceksiniz tekrar? Hayatım. Ben, çok heyecanlıyım. Şunu söyleyeyim. Buradaki insanların her biri sonuna kadar çok haklı. Biz de onların bu haklı mücadelesini desteklemek adına buradayız. ve sonuna kadar da onlarla beraber olacağız. E, ee, herhalde başka hiçbir yerde bu kadar çok keyifli bir evlenme teklifi yapamazdım. Bunu değerlendirmek istedim. Çok mutluyum. Ya ben o çok, çok heyecanlı, heyecanlı. Şu an çok şaşırdım. O şaşırdı. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çok, çok güzel bir tatlı. şey sadece. Sizin için güzel bir an olacak. evet, ben çok, çok güzel, güzel bir an. Hiç unutamayacağım bir an olacak benim için. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye.